16 Haziran 1951 tarihli Zafer Gazetesi'nde bir haber. Ama haberin kendisi kadar muhabir de, haberi yazan da çok çarpıcı. 3 sene sonra İnönü'ye damat olacak olan çiçeği burnunda genç gazeteci Metin Toker. İnönü'nün tek kızı Özden'in kocası olacak. Özden hala hayattadır. Allah ömür versin. Beni de bir sefer mahkemeye vermek istemişti. Evet, ama Metin Toker henüz daha İsmet Paşa'nın yakın çekimine girmemiş. Özden'le de herhalde tanışmıyor, aşık olmamış. Biraz muhalif bir duruş var. Metin Toker arkadaşlar 16 Haziran 1951 tarihli Zafer Gazetesi'nde yaptığı haberi Çankaya Cumhurbaşkanlığı Köşkü'nün ismi belirtilmeyen çalışanlarından birine dayandırıyor. Bu çalışanın yapmış olduğu resmi bir ihbarı haberleştiriyor. Cumhurbaşkanlığı Köşkü çalışanının ihbarı diyor ki, seçimi kaybettikten sonra Çankaya Köşkü'nden Pembe Köşk'e, yani kendi kişisel ikametgahına geçerken İsmet Paşa, Çankaya Köşkü'nün demirbaşlarından olan 100 bin lira değerinde bir altın masa saatini. 100 bin lira 1950 rakamlarıyla çok büyük para. Kıyas unsuru ortalama bir memur maaşı 100 lira. 1000 tane memurun maaşına denk bir rakamdan bahsediyoruz. 50 bin lira değerinde bir de gümüş vazo bulunan 132 parça toplam köşke ait demirbaş eşyayı yanında götürdü. 132 parça Çankaya Köşkü'nden Pembe Köşk'e taşınmış olan demirbaş eşyalardan iki tanesinin toplam değeri 150 bin lira.